Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gene bir kitap videosu ile karşınızdayım. Bu seferki kitabımızın adı Dünyanın Merkezine Yolculuk. Jules Verne'nin yazmış olduğu bir kitap. Ancak bildiğiniz gibi Jules Verne'nin kitapları zaten çok güzel olur. Bu da mükemmel bir kitap. Bu kitapta ise dünyanın merkezine yolculuk yapıyorlar. Bir çocuk ile amcası böyle dünyanın merkezine yolculuk yapıyor. Yolculuk yaparken de onlar tünellerden geçiyorlar, bir adaya gidiyorlar. Yeraltı mı, normal yeryüzü mü olduğu belli olmayan böyle garip garip bir sürü yerden geçiyorlar aslında. Yani bu kitapta böyle dünyanın merkezine yolculuk yapıyorlar ama dünyanın merkezine yolculuk yapmadan önce tabii bir şeylerin olması lazım, değil mi? İşte bu kitapta da ne oluyor biliyor musunuz? Bu kitapta Dünya Merkezine Yolculuk kitabında ilk önce Yunanca kelimelerin anlamlarını falan bulup onlara anlam çıkarıp dünya merkezine bir yanardağın içinden böyle giriş yapmaları gerektiklerini anlıyorlar. Giriş yapıyorlar. Daha sonra tünellerden geçiyorlar. Bir suyu takip ediyorlar. Daha sonra bizim çocuk kayboluyor. Daha sonra gidip buluyorlar birbirlerini tekrardan. Bulunca tabii seviniyorlar. Daha sonra bir anda bizim çocuk böyle şöyle kayarak ilerliyor onları bulmak için. Daha sonra bir yerden uçuyor ve kafasını çok kötü çarpıyor. Daha sonra bir yerde uyanıyor, bir mağarada uyanıyor ve yanlarında bir su var. O suyun üzerinde gitmek için bir sandal yapıyorlar. Evet, bir sandal yapıyorlar. Sandalla böyle gidiyorlar. Gidiyorlar da gidiyorlar. Gidiyorlar da gidiyorlar. Daha sonra bir adaya varıyorlar. O adada bir fırtına çıkıyor. Fırtına onları, şurası adaysa buradan gidiyorlar. Daha sonra böyle geri geliyorlar. Yani aslında burada yani buradaki bu kasırga onları böyle bir tezgaha düşürüyor aslında. Ve tezgaha düşünce onlar da böyle farklı bir adaya gittiklerini sanınca gittikleri gibi geri geliyorlar yani. Pek bir şey değişmiyor onlar için. Onlar için bir şey değişmediği için de tabii üzülüyorlar. Üzülünce de sıkıntılı birazcık zaman yaşıyorlar. Ama onlar oradaki o adadan gene aşağıya inmeye devam edeceklerinde bu sefer çok daha garip bir şey oluyor. Oraya gidip gene dinamit koyuyorlar. Evet, dinamit koyunca oradan bir patlıyor. Bir anda şöyle ada şöyle yuvarlaksa adanın şu yanları açılıyor. Oradaki o su aşağıya boşalmaya başlıyorlar.
Böyle uzun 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 bir zaman aşağıya iniyorlar. Daha sonra şöyle birazcık gidip uzun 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 bir zaman yukarı çıkıyorlar. Tabii yukarı çıkarken gitgide su sıcaklaşmaya başlıyor. Ve bir yanardağın içinde olduklarını anlıyorlar artık. Çünkü su o kadar sıcak oluyor ki suya yani ayağını atan artık yanar. Ve ondan da çok kötü terlemeye, yanmaya başlıyorlar. Yani oraya siz gidip eksi 300 derecede bir buz atsanız o bile yanar yani, o kadar sıcak. O öyle o kadar sıcak olunca bir süre sonra bir anda uçuyorlar. Abi tabii etraflarında lavlar var. Üzerindeki kıyafetler falan hepsi yanıyor. Ve çıplak kalıyorlar. Ve bir yerdeki çocuğa amcası, buradaki çocuğun amcası soruyor. Biz neredeyiz? Bir sürü anlamda soruyor. En sonunda İtalyanca sorunca cevabını alıyor. Demek ki İtalya'da bir yanardağın içinden çıktıklarını öğreniyorlar. Gidip Yeni Zelanda gibi bir yerden girip ta İtalya'dan çıkıyorlar yani. Böyle garip bir yolculuk yapıyorlar. Eninde sonunda bizim çocuk artık evine varıyor. Onun bir sevgilisi var. Sevgilisiyle buluşuyor. Onunla evleniyorlar ve bu kitap da güzel sonunda bitiyor. Her kitap gibi zaten her kitap güzel sonunda bitmek zorundadır. Bu kitap da çok güzel bir kitaptı. Şimdi siz gene bana soruyorsunuz. Bunun bir şeyi var mı böyle? Serisi var mı? Bunun maalesef ki bir serisi yok. Arkasında da yok maalesef. Ha, böyle boş sayfaları var bunun. Bunun bir serisi olmadığından <clears throat> maalesef bunu okuduğumuz gibi bitiyor bunun şeyi, aksiyonu sizde. O yüzden birazcık kötü, birazcık iyi bir kitap. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir kitap videosunda görüşmek üzere.